Sporx. Fatih Terim. Önce galibiyet, sonra fark olsun. Galatasaray fark peşinde. Süper Lig'de 4 maçlık galibiyet serisi yakalayan Galatasaray, Beşiktaş'la ikili averajı eşitlemesiyle şampiyonluk hesapları yapmaya başladı. Gözünü Denizli'ye çeviren sarı kırmızılıların kulağı ise İstanbul'da olacak. Son iki haftada lider Beşiktaş'tan mağlubiyet, ikinci Fenerbahçe'den en az beraberlik bekleyen Galatasaray, Denizlispor ve Yeni Malatyaspor'dan 6 averaj farkını kapatacak skorları almaya çalışacak. Hücum varyasyonları denedi. Lider Beşiktaş'ı devirerek şampiyonluk yarışına yepyeni bir soluk getiren Galatasaray, bugünkü Denizlispor maçına da özel olarak hazırlandı. Tek taktik provayla sahaya çıkacak olan sarı kırmızılı ekipte, çalışmanın tamamı hücum varyasyonları üzerine kuruldu. İkili averajda Beşiktaş'la şartları eşitleyen sarı kırmızılılar, liderin son iki haftada yaşaması muhtemel kayıplar ve lig bitiminde puanların eşitlenmesi halinde, genel averajda öne geçmek için, bu maçı bir fırsat olarak görüyor. Averaj hesapları. Fatih Terim de oyuncuları ile yaptığı konuşmada, hız kesmeden önce galibiyeti alalım, sonra farka gidelim, mesajı verdi. İlk adım aslanlar gibiydi. Fatih Terim, artık sadece iki maçımız, 180 dakikalık finalimiz kaldı. Galatasaray'a yakışan biçimde bitirelim demiştim, bunun ilk adımını Beşiktaş karşısında aslanlar gibi yaptınız. Şimdi aynı oyunu, istediği sizden yine bekliyorum, dedi. Küme düşmeleri yanıltmasın. Sarı kırmızılı çalıştırıcı ayrıca, rakibimizin küme düşmüş olması sizi yanıltmasın. Böylesi maçlar hep daha tehlikeli olur. Oyuncular kendini göstermek için ekstra efor sarf eder. Oyun planına 90 dakika sadık kalmalısınız. Averajın da çok önemli olduğunu unutmayın. Gereksiz risk alıp hatadan gol yemeyelim, dedi. İlk maç 6-1 bitti. Galatasaray, sezonun ilk devresinde oynanan maçta Denizlispor'u Türk Telekom Stadında 6-1 mağlup etmeyi başarmıştı. Üstelik o günkü mücadelede Terim'in elinde santrfor kalmadığı için Babel ileri uçta oynamış, goller Emre Akbaba, Feghouli, Donk, Muhammed Özkal, KK, Belhanda ve Sekidika'dan gelmişti. Sarı Kırmızılılar bu kez daha çeşitli bir hücum rotasyonuyla sonuca ulaşmaya çalışacak. Fatih Terim'den 4. dalya. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Süper Lig'in 41. haftasında Yukatel Denizlispor ile yapacakları karşılaşmayla sarı kırmızılı ekibin başındaki 400. lig maçına çıkacak. Galatasaray'da 11 sezon top koşturduktan sonra 1985'te futbolculuk kariyerini sonlandıran Terim, sarı kırmızılı takımda teknik direktörlük koltuğuna ilk olarak 1996 yılında oturdu. Tecrübeli teknik adam, 4 farklı dönemde çalıştırdığı Galatasaray'da şu ana kadar 399 Süper Lig maçında görev yaptı. Galatasaray, 67 yaşındaki Fatih Terim yönetiminde çıktığı bu karşılaşmalardan 251 galibiyet, 91 beraberlik ve 57 mağlubiyetle ayrıldı. Maç başına 2.11 puan topladı. Galatasaray, Fatih Terim yönetimindeki Süper Lig müsabakalarında 2,11 puan ortalamasıyla mücadele etti. Sarı Kırmızılı ekip, deneyimli teknik adamın başında olduğu 399 karşılaşmada toplamda 844 puan topladı.
Galatasaray, Terim idaresindeki lig maçlarında 831 gol atarken, kalesinde ise 374 gol gördü. Sarı Kırmızılı ekip, bu dönemde maç başına 2,08 gol ortalamasıyla oynadı. Galatasaray'ın muhtemel 11.